Selamlar, selamlar arkadaşlar. Kanalımızın ilk Propnight videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok sevgili Ahmet, Kemal ve Selin'le beraber Propnight'ta random maçlara gireceğiz. Yani üçümüz oynuyoruz. İki kişi de random gelecek. Onlar da buradalar.
Selam herkese.
Bakalım.
Selamlar.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hep beraber izleyelim, görelim. Propnight'la ilgili düşüncelerinizi daha fazla görmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine beğenilerinizle de bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bakalım oyun aranıyor dursun. Oyunu bulunca tekrar beraberiz. Evet, oyunu buldu arkadaşlar. Çiftlik haritasındayız. Bakalım masum kim, hain kim görelim. Çiftlik güzel harita ama ya. Bu çimler, bu bitkiler falan var.
Evet, güzel.
Onların arasından yine üçümüz masumuz, güzel.
Hmm.
Ben Kate'i aldım direkt. Şu el feneri bir kullanamadım ama ya. Onu kullanmak istiyorum.
Katili mi yavaşlatsam ki ya? Bu çocuğun gücü neydi?
Uzaktan yapıyor makineleri.
Ne kadar uzak?
Bilmiyorum ki. Ya bir kere oynamıştım da hatırlamıyorum ne kadar uzak olduğunu.
Vallahi ya. Bunu mu alsam bunu mu alsam?
Diğer adam Sage'e benzeyen karakter aldı, o iyi. Sen şey al ya, sen kaçabilmeni kolaylaştıracak bir şeyler al. Ne bileyim, duvar muvar kuran adam bu muydu?
Duvar o zaman.
Biz aynı mı olduk?
Benle sen bilmiyorum ki diyor, farklıyız.
Yok.
Ha, yok değil, değil.
Farklı. Oyunda şöyle bir şey var, aynı karakteri seçemiyorsun istesen de.
Hı, doğru.
Benziyor mu ikimizin karakterleri?
O ikisinin tipi çok benziyor, evet.
Evet.
Benimkinde bir Fransız edası yok mu ya?
<chuckles>
Mavi saçlı karakter var mıdır acaba ya? Tam sana yakışır böyle senin.
Evet. Gelirse direkt alırım.
Kostümlerde falan olabilir belki. Ahmet'in kıyafeti de çok iyi ya.
Vardır illa.
Spor.
Hazır versenize.
Sahtekar hazır verelim aynen.
Aa,
Katil hazır vermiyor şu an. O da güzelmiş be.
Kostüm de iyi aslında ya.
Diğeri daha güzel bence de.
Ama evet, bu daha güzel.
bence diğeri daha iyi.
Yo ya, bu daha iyi şapkası falan.
Gözlüklü olan.
Bu daha sportif duruyor böyle.
Aa, katille değişmek isteyebiliyorum lan.
Ya yapma ya, üçümüz masum oynayalım.
<laughs> İstedim bile. Vermez ama herhalde ya. Aa, verdi lan.
Tamam, sen katil oyna o zaman.
Aa, çiftlikteydik değil mi?
Hı hı.
Bunun gücü ne?
E şimdi sen bizim verdiğimiz infoları duyacaksın ama bu, <laughs> bu hak mı yani? Bu reva mı şu an?
Diyorsanız kendimi sessiz alayım. Kulaklığı kapatın.
Yok yok ya. Yok konuşsan katilken konuş bir şey olmaz.
Ah, benim en sevdiğim katillerden ikincisi.
Hangi katili aldın?
Emre biz birlikte dolaşalım.
Görürsün birazdan.
Bir tık oyun kastı, korktum. <laughs> Neye dönüşeyim ya? Bunlara dönüşemiyor muyum?
Neredesin?
Ben
Ama dur söyleme. <chuckles>
<laughs>
diğer çocuğun yanındayım ya.
Ya hayır ya. Daha yeni başladık ya.
Direkt yakalanma ama Selin.
<chuckles> Evet ama
Bu çocuk iyi oynuyor herhalde ya.
Yani kolayca kaçabileceğini mi sandın ya?
Ya Selin. <laughs> Neyse Ahmet kemplemez en azından. Katil sağlam o anlamda.
Yok yok.
<chuckles>
Yapmam. Ya ben bu şeye koyma işini yapamıyorum ya. Ha.
Direkt basacaksın F'ye.
Direkt yanına gittim ben. Doğup. <chuckles>
Ben şu an fokusum ya. O kadar bir info versek de Ahmet duyuyor ya. <laughs> Çok bir şey konuşamıyorum.
Evet. <chuckles>
Kim düştü?
Bilmiyorum, yere aldım. Bir çocuğu da aa tutamıyorum bunu buradan. Akıllı lan. Aa değilmiş.
Selin makine yap bu arada, boş durma ya.
Enayi.
Yapıyorum yapıyorum şu an. Diğer adamla yapıyoruz.
Güzel.
İyi, 2 saniye sonra patlar o zaman.
Abi ben ne yaptım ya? Daldım bir an.
Ya adam patlattı ya.
Hayır bir dur.
Ya çekil. Hı,
Kör oldun mu?
Aa oldum olmaz mıyım?
Neyse en azından şu körlü etme skillini kullandım, mutluyum ya. <laughs>
Bu kız güzel oynuyor ha. Kız mı erkek mi bilmiyorum gerçi de.
Ahmet'in karakter bize dönüşebiliyor bu arada. Şu an konteyner oldu gitti.
dur. Ya oha ama nasıl buluyorsun beni ya?
Arkadaşım sezgi hep.
Nasıl sezgi bu?
Sen bilmezsin. Sen öldün ha.
Selin 3 tane falan hakkın var bu arada. Yani bir daha yakalanma.
<chuckles> Yakalanmadı. <chuckles>
Şimdi şurada var bir tane.
Sandalye miydin daha demin? Tabure gibi bir şey.
Şu an bir şeye dönüştü. Çanta gibi bir şeye dönüştü.
Hmm.
Burada makine yapın lütfen. Güzel. Şurada yarım olmuş bir tane var.
Karakterin koşma tuşu var mı ya?
Yok işte o çok sıkıntı ya. Bazı karakterlerin oluyor da uçuyorlar falan.
Olmasın zaten.
Ha gel bunu yapalım ya.
Ya, katilin olmasın.
Selin sen iki defa mı yakalandın? Canın da olsun da çok riske atarak oynama.
Abi bu kız var ya aşırı iyi oynuyor lan.
Güzel. <laughs> Severiz. Benim 10 saniye sonra E skill'im geliyor.
Ama benim karşımda işe yarar mı?
Bunu yapınca direkt kaç yakında.
Tamam.
O ne ya?
Ama yakalanmayın arkadaşlar.
Kim yakalandı ya?
İkisi de yakalandı diğer iki adam.
Hmm, tamam. Bir dakika.
Şimdi. Hı hı.
Ben vallahi bizim... Ya oğlum bir dur ya. Ya uf.
Kemplemedim. Vallahi kemplemedim.
Aldı mı seni?
Ya. Ya adam...
Şuradaki şeye geliyordum, dibimdeymişsin.
İki adam vardı. Birini kurtardım, öbürünü kurtarırken yakalandım ya. Bu arada kurtuldum galiba. Kurtuldum.
Aa, helal lan.
Güzel, hepimiz kurtulmuşuz. Tam 7 dakikamız var. Çok riske atmadan jeneratörleri yaparsak. Benim canım azmış ya.
Sen kim bu? Tamam. Diğer adammış. Çok korktum.
Nerede bu?
Bu kılığımıza da girebiliyordu değil mi?
Evet, bunun olayı o zaten.
Yok hayır, kaldırmışlar.
Hayır lan.
Öyle mi?
<laughs> Hayır hayır, yalan söylüyor ya.
Harbiden kaldırmış.
<chuckles> Yemin et.
Kılığımıza giriyor giriyor. Görüyorum ben 2 saattir kılığımıza giriyor.
Hareket edersen görüyor seni. Hareket etme.
Nesnelere dönüşebiliyorum sadece.
Hareket etme sakın.
Ettim bile.
Ya bir kere etsek bile her zaman mı görebiliyorsun bizi?
Hayır, hareket ettiğiniz vakitler.
Aa, ya bunu daha önce söylemeliydin ya.
Şu an senin peşinde mi?
Evet.
Biraz oyalı onu ya. Bir 5 saniye daha. Neyse fenerim var benim en azından.
Ah tamam. Beni bilerek mi bıraktın? Doğru söyle.
Hı, şu kız daha önemli. Şunu öldürmem lazım. Sende bir tehlike yok. Bu beni stunlayıp duruyor. İlk önce bu kız, sonra Emre abi, sonra diğeri.
Bu ne demek lan?
Tehlikelilerden başlıyorum ilk öldürmede.
Peki. O kızı biz kurtardık bu arada, biliyorsun değil mi?
Biliyorum, onu peşinde geziyorum şu an. Bir yere kaçtı.
Ya fener çok uzun ya. 100 saniye ne abi? Ya ay.
Aa, öldü lan bu.
Selin öldün mü ya?
Evet.
Ya. Benim fenerim de yok. Güvenecek bir şeyim yok şu an. Ya of.
Böyle geliyor işte.
Bir de masum biri geliyor falan sandım yani.
Gözükmüyor mu isimler?
Yo, o direkt başkasının ismi gözüküyorsun işte. İnşallah gelirler yardıma ya.
Hmm.
Ama ben gittim kurtardım onları. Sen çok erken gittin Selin ama ya. <laughs> Ben ilk defa asılıyorum. Güzel. 3 oldu. Kurtarırlarsa güzel olur ya. Neredeler? Güzel, çok
Aa, şansa bala kafama vurdu ya.
stunladı seni. Güzel stunladı.
Hiç sıkıntı yok.
Bir yardım isteyelim.
Aha, vurdum bir tane.
Eyvallah ya. Ne etkinliği açtın yine? Oho, bu çok sıkıntı. Bak şöyle bug'ını bulabilir miyiz?
Şurada biri vardı ya.
O şunun içine...
Kaçtı mı?
Beni görüyor musun Selin şu an harekette neler yapıyorum açığa çıkmayayım diye?
Evet. Bayağı iyi taktik bu arada bence.
Ya bence bunda bir tek bu yapılır ama elim ağrıdı hani AD'ye basmaktan. <laughs> Abi hadi dayanamıyorum bu arada.
Tamam bitti.
Tamam. Hı. Şurada beni göremez herhalde değil mi?
Hocam çok sıkıntı ya.
Ya oğlum. Ya Fener tutmadım mı sana?
Bilmem. Hissetmedim. Aa, duvara takıldım. La hareket etme, benim de şeyim bozuyorsun.
Hayır ya, çok az kaldı. Heh.
Hayır ya.
Evet, kaç kaç. Geliyor tam arkam.
Ya of. Kaçamadım ya. Çok kötü oynadım.
Gel gel, bu sefer kaçmak yok, gel. AD yapma, güzelce koyayım seni.
Yok ya, çok kötü kaçtım ya. Küçük bir şeye dönüşüp uçmam lazımdı. Neyse, onlara bayağı zaman kazandırdım ama ya. Güzel, çok iyi yapmışım makineyi. Helal olsun, güzel 4. Bir kere daha yakalanmamam lazım ama. Çok teşekkürler ya. Bıraktı. Biraz safe oynayacağım ya. Nerede ki makine kaldı? Ne etkinliği getirdin yine? Tüm hayatta kalanlar 5 saniyede bir osurur. Osuruktan ses kasabiliyor musun?
Kim ya? Şu çok lahana çok sinirimi bozdu. Güzel kaçıyor.
Bizim adamlar iyi geldi bu sefer ya.
Vallahi iyi kaçıyor bu ya.
Yakaladın mı adamı? Niye öldü biri?
Elendi bile. Eledim. Burada biri daha var. De.
Selin bana yakın mı görebiliyor musun ya?
Değil şu an galiba.
Çok iyi. Çıkış bulacağız sadece.
Sen net kaçtın bu arada ya.
Ya bizim kız çok iyi oynadı ya. Biraz bekleyeceğim, eğer o yakalanırsa direkt kaçmayacağım. Düştüm ya. Kurtarayım mı kaçayım mı?
Kurtar.
Abim sen bilin.
Ama kurtarırsan bilmiyorum.
Camplemeyeceğim, seni arayacağım bu arada.
Tamam.
Gördü, kaç kaç kaç.
Ya oğlum. Ya.
Aa kaçtı lan.
Ya. Ya ayıp oldu ama ya. Vallahi. Ya direkt geldi gördü vurdu ya. Çok iyi oynadı bu arada ya. Bu nereli bilmiyorum ama bunu arkadaşlık isteği atıp bu kızı bulmamız lazım. Bu adam da olabilir bu arada, kız diyoruz ama.
Çok çok iyi oynadı.
O taşıdı yani oyunu. Ben tek başıma kaçmak istemiyordum.
Ben kaç para aldım ki buradan ya?
Direkt ona like atın bu arada ya.
Hayır atmayacağım. Kendim atamıyorum.
Atamıyorsun işte, at kıza.
Hiç kimseye atmam o zaman.
<chuckles>
<laughs> Arkadaş ekleyebiliyor muyuz acaba? Bayağı iyi oynadı çünkü. Valla. Onun sayesinde kaçtım.
3 tane şey tamamlamış ya.
Allah helal olsun kıza ya.
Çok iyiydi.
Kız diyorsa erkek de olabilir yani. Sadece <laughs> karakter kız. Onu bulabiliyor muyuz şu an?
<laughs>
Biz nasıl bulacağız onu? <laughs>
Hı
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Az önceki adamı bulduk. Brezilyalıymış. Bayağı İngilizce konuştuk onunla. Şimdi Steam'den arkadaş da ekledik. Beraber aynı odadayız. Onunla beraber oynuyoruz. Bakalım neler olacak, hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, Brezilyalı arkadaşımızla beraber şu an Prop Night'tayız.
O çok iyi.
Ney?
Hepimiz masumuz.
Harbiden mi?
Evet.
hı.
Çok iyi, hepimiz masumuz.
<chuckles>
Hello, can you hear me?
Konuşmayacak bence.
Konuşmayacak galiba, tamam. Mesajlaşarak anlaşıyorduk onunla Steam'de. Güzel, dördümüzün masum olması çok iyi oldu bu arada. Kemplemeyen düzgün bir katil çıkarsa... Kim bu? Gelsin onaralım. Direkt üçümüz buradayız ya. Çok iyi. Selin sen de oraya geç.
Geçtim. Biri geliyor.
Ahmet.
Katil geliyor gençler. Gelmiyor, gidiyor, çözün.
Tamam çözüyoruz. Sen aynen öyle orada dur. Bize söyle gelip gelmediğini. Biz üçümüz çözüyoruz zaten.
Olur.
Kırmazsak çok iyi bu arada. Çok temiz oyun olur.
Haritanın diğer ucunda geziyor.
Çok iyi. Bu çok mantıklı bu arada. Birimiz info verse üçümüz yapsak.
Tamam, az kaldı zaten.
Ahmet iyi kaçıyor zaten. Ahmet info veren adam olabilir.
Aha geldi ya.
Ya çok az kaldı.
Geldi.
Saklandım ben. Selin sandalye olma ama o sen misin?
Yok.
Elma ol direkt ya.
Ben san
Marul ol direkt yani.
Hı, tamam çok iyi.
Nerede Ahmet?
Valla benim peşimde dolanıyor. Ben buna vuruyorum falan da.
Tamam, kaçalım o zaman.
Biraz uzak. Tamam kaçalım biz yavaştan o zaman.
O burada burada.
Burada şurada gördüm.
Sesini duyuyorum.
Sersemlettim bu arada. Ah yakaladı beni.
Tamam ben seni kurtarmaya oynayacağım. Siz şey yapın Selin.
Çok yakınımda. Bu kim? Bu sen misin?
O benim benim benim. O zaten kılığımıza giremiyor.
Tamam.
Neyse adam camplemiyor herhalde Ahmet değil mi? Orada değil.
Yok burada değil.
Allah! Buldu beni ya.
Tamam ben seni kurtarıyorum.
<chuckles> Hayır ya.
Geldi abi.
Gördüm gördüm.
Ah, tamam bıraktı beni.
Yakalandın mı sen?
Hayır.
İyi kaç.
Kaçtım, yakaladı beni ya. Yakalayacak herhalde. Şu an peşimde benim.
Tamam, kaçabilirsem mükemmel olur.
Kaçamadım ya. Hayır kaçamadım.
Tamam ben geleceğim.
Dur bana yakınsın, ben seni kurtarırım.
O da olur.
Adam zıplayamıyor hadi be.
<chuckles>
Hadi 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 kaçtım bu arada galiba. Ay, çok ramak kalmıştı var ya. En azından camplemiyor ama.
Dur, tam karşımdasın. Geleceğim şimdi bekle.
Dur biraz daha uzaklaşsın. Etkinlik başlıyor. Ne etkinliği?
Etkinlik neymiş?
Tam beni kurtarabilirsin ya. Gitti. Bakayım. Tamam kaç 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 kaç. Dönüş kanka artık. Makineler kırık ya.
İşte.
Birinizi yakaladı mı?
Aa bizim çocuğu yakaladı.
Onu kurtarmamız lazım. Onu sen kurtarabilir misin Ahmet? Uzak bana biraz.
Ben de.
Tamam ben şu şey bitsin de.
Ya hizmet dışı diyor. O da olmuş.
Buradan hareket edemiyor mu lan?
Nerede?
Bu enayi ses kasamıyor. Arkasından geçtim gittim.
Güzel. Nerelerde şu anda?
Haritanın diğer ucunda.
Ya hayır ya. Kör ettim.
Abi yine yakalandım deme.
Kör ettim yok. Kaçtım kaçtım. Bu Fener olayı çok iyi ya. Ben bu karakteri cidden sevdim yani.
Ben şu duvarda hala nasıl kurulacak bilmiyorum. Bir öğrensem.
Hı, burada. İnşallah vurmaz bana rastgele ya. Biraz açıktayım. Şu an bu kırmızı çiftlikte. Rastgele vuruyor ortalığa. Hala buralarda. Ses.
Aha bana geliyor.
Ya çok şaşırtıcı değil mi? Hâlâ beni yakalamadı.
Nerede şu an?
Bilmiyorum. <chuckles> Bana geliyor galiba.
Neyse ben bu kadar safe oynamayacağım ya.
Sesini duyuyorum.
Ya stunladım herifi iki kere peşimden ayrılmıyor ya.
A, burada.
Burada burada kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Ayı gibi bir şey olmuş.
Makineyi kırdı. Gidiyor.
Aa!
Ne yaptı? Yakaladı mı?
Beni tuttu.
Dur kurtaracağım seni. Neredesin?
Tutmadı daha.
Kurtaramıyor muyum?
Diriltemiyorum ben.
Diriltiyorum. Dirilttim.
Helal.
A, burada.
Biraz jeneratör yapmamız lazım sanki. Bir ilk başta yaptık arkadaşlar.
Sanki. Abi herif bırakmıyor ki, her yeri geziyor.
Tamam, benimki bitti.
Adam iyi oynuyor bu arada. Rakip de güçlü yani, katil. Güzel, çok iyi. Hadi be. Çok iyi, çok iyi.
Tamam, çok iyi yaptın.
Bizim çocuk yakalanmış mı?
Şu köşedeki. Yakalanmış, onu kurtarsana ya, ben uzağım.
Ben geldim ona.
Tamam.
Kurtarırsan çok şeye geçer.
A, geldi, geldi, geldi şu an. Yanımda.
Kurtarabildin mi?
Hayır. Benim peşimde. A, buradan atlayamıyorum.
Ben kurtarayım mı onu ya?
Abi makine onarmaya yakınım. Kurtarırsan fena olmaz.
Tamam kurtarayım ya, ben kurtarmaya gideyim şu an.
Aha bozdum makineyi, kaç.
Benim peşimden gelmedi, bıraktı beni. Geliyor. Gelmiyor.
Bana geliyor bana.
Ben kurtarmaya gidiyorum.
Kırdı makineyi ya. Kurtaramadınız mı hocam?
Ya, geliyor.
Kurtaramadım ya, geldi buraya. Çok fena fake atıyorum şu an adamı.
Kempliyor bu ya.
Adamı sinir hastası ettim. Stunla şunu.
Abim kaçsana oradan, ben kurtarayım onu.
Kaçamadım ya. Çok güzel bir fake atıyordum da devamını getiremedim. Kurtarın adamı bu arada beni. Ben de şu an kurtarın. Ya hep ramakla asıyor beni. Kurtardınız mı onu? Tamam kaç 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 kaç, geliyor oraya.
Kurtardı.
Oraya geliyor, kaç. Beni de kurtarabilirseniz şu an iyi olur. Ah. Hadi be, adam öldü ya. Nazar değdirdik adamı.
Öldü mü lan bizimki bu?
Öldü.
Kanka bir kör ol. Bir kör ol yani sen kardeşim. Bu el daha iyi oynuyoruz bu arada ya. Ya ben daha iyi oynuyorum geçenkiler.
Ama katil aşırı iyi ya.
Katil de iyi yani. Hani katil de iyi.
Ben bir daha yakalanırsam ölüyorum galiba.
Gördü beni ya.
Biz bunu hayatta kazanamayız.
Kazanamayız büyük ihtimalle ama ben oynayabildim en azından. Ona seviniyorum.
Aha ayvayı yedim ben.
Ne etkinliği geldi ya. Tavuk gördüğün vuracak ki bu.
Hı.
Bir de şey de yapamıyorsun. Bu çok kötü. Makine de yapamıyorsun. Şuraya şöyle saklanayım. Yapacak bir şey yok.
Ses de çıkıyor yürüdükçe delirmelik.
Selin'i sen mi alırsın ben mi deneyeyim?
Sen denesene.
Peki.
Abi ben buna niye stun atamıyorum ya?
Yanımda şu an. Gitti.
Beni almaya geliyor.
Neredesin sen Selin?
Ben kulübenin içindeyim.
Hı, şuradaymışsın.
Biz birlikte çözelim.
Bana da dönerseniz çok güzel olur.
Dur, neredesin sen?
Neredesin? Ben onu kurtarayım, sen şey yap. Makine yap. Ben Ahmet'i alayım.
Tamam.
Abi gelme burada.
Adam kızmış lan bu arada şu an. <laughs> Çok ses çıkarıyor be.
Abi gelebilirsin ya, yok. Geldi. Gelme.
Kemplemiyor da yani etrafında geziyor sürekli.
Kurtarsan abi. Çabuk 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 seri.
Peşimde ya.
Geliyor abi. Kaç.
Ya makine yapmamız lazım ya.
Lazım lazım da olmuyor ki.
Geridekini de bayağı yaptım ben.
Benim peşimde. Ben bir daha yakınırsam ölüyorum ama ya. Öldüm. Yuh. La iyi oynadık da katil de iyi geldi yani.
Katil baya baya iyi. Ya abi sallama ya.
Ben sizi nasıl izleyeceğim? Ben sizi nasıl izleyeceğim?
İzleme şeyi var orada.
İzleniyor ya mı basmam lazım? Şu an izleyemiyorum çünkü sizi.
Dur abim be.
Ha tamam izliyorum.
Ya kafasına vurmadıysam ben bir şey bilmiyorum ya.
O evet.
Sadece ben mi kaldım?
Bu arada şey yapıyorsun. Çok hızlı onarıyorsun makineleri. Yani dikkatli oyna. 4 dakikan var zaten. Yakalanma. Shift'e
<laughs>
ya osuruyoruz, kaç kaç. Yok.
Bekle.
Olmadı ya. <chuckles>
NT. Ya bu oyunu biraz daha alışalım bence, oturtacağız ya. Daha ilk oyunumuz. İlk ellerimiz.
Hadi kaçtım mı? Yok ya.
Aa, ben Selin'e verdim ya.
3 hedef yapmışım ya.
3 hedef yapmışsın, ben sana ver. Ben çok asist yaptım.
3 kere sersem
Ben şey yaptım. Son anda bıraktım hep yaptığım şeyleri. Mesela ilk baştakinde de öyle yaptım.
Benim yaptıklarım hep kırdı. Sonuna kadar getirdim. Yanıma geldi kırdı. Sinirim bozuldu.
Ben benim çarı sevdim ama ya şu bayağı iki defa kaçtım Fener sayesinde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Brezilyalı arkadaşımızla güzel bir el oynadık. Aslında iyi gidiyorduk da ya daha Propnight'a yeni oynamaya başladığımız için biraz acemilikler var. Kaybettik ele. İnşallah zamanla kazandığımız elleri de göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Propnight daha fazla gelsin mi? Bununla ilgili düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.